Ya hasta olacak. Galiba onlar da bizim kapımızın önüne çıkmışlardı. Ama çok uzaklara gidiyor ya.
Allah Allah. Gitmesinler mi?
Ya çabuk evinize. Çabuk evinize gidiyorsunuz.
Mı?
Da olursanız sizi bu arabayla doktora götürürüm. Size iğne yaparlar, iğne, iğne.
Anlamıyorlar mı tatlım?
İğne yapsın doktor onlara da.
Yapsın ya. Olmaz ki böyle, hiç laf dinlemiyorlar.
Çok uzaklara gitmeyin. Bak yoksa sizi döverim. Sonra sizi arabamda bindirip sizi doktora götürürüm. Yatayı doktor size iğne yapar diye.
Fıs diye. Anlamıyorlar mı seni ya?
Anlamıyorlar.
Böyle olmaz ki canım.
Bak hala gidiyorlar. Onlara da bağır kızım.
Bak.
Onlara da seslen.
Ya dur, anlamıyor musunuz? Tabii evinize. Sizi yatırır. Sonra sizi iğne yapar.
Kime iğne yapacağız?
Onlara.
Aa. Girin evinize.
Hastalık var hastalık. Çabuk evinize gidin. Evin kenarında ama çok uzaklara doğru gidiyorlar.
Çok uzaklara gitmesinler mi aşkım?
Siz hasta olursanız da sizi arabaya bindiririz, doktoru hastaneye götürürüz. Size iğne de yapar.
İğne de yapar tabii.